beş bin yılında insanlar nasıl yaşıyordu? Sabahın ilk ışıklarıyla kadınların tandırda ekmek yapmasını, çocukların kil oyuncaklarla oynamasını ve köy yaşamının huzurunu keşfedin. Avcılar sessiz adımlarla ormanda ilerler. Geyik izleri, gerilen yaylar, fırlatılan mızraklar. Bu sadece bir av değil, yaşamın ta kendisiydi. Bir köyde düğün. Gelin boncuklarla süslü, damadın yüzü boyalı. İnsanlar dans eder, yemekler paylaşılır, çocukların kahkahaları geceye karışır. Gece ateşin etrafında toplanan insanlar, yüzlerine boyalar sürüp davul sesleriyle dans ederdi. Onlar için bu dans sadece eğlence değil, ruhlarla birleşmenin yoluydu. İnsanlar ölülerini evlerinin altına gömüyordu. Yanlarına yiyecek, çömlek ve hediyeler bırakıyorlardı. Ölüm onlar için bir son değil, yeni bir başlangıçtı. İlk insanlar doğayla iç içeydi. Mağaralarda yaşar, ateşte ısınır ve hayatta kalmak için hayvanları avlar, yabani bitkiler toplardı. Bir grup av peşinde koşarken diğerleri meyve toplar. Ateşin üstünde kızaran et, onların en büyük ziyafetidir. Kıyafetleri avladıkları hayvanların derilerinden yapılırdı. Çamur ve doğal boyalarla vücutlarını süslemek, onları hem korur hem de güçlü hissettirirdi. Mağara duvarlarında hayvan resimleri, ortada ateş, etrafında toplanmış insanlar. İlk barınaklar, hayatta kalmanın simgesiydi.